Merhaba arkadaşlar. Bugün yaz rüyası yapacağım. Gördüğünüz üzere şöyle meyvelerden oluşan bir tatlı olacak. 2 şeftalimiz, 5 büyük erik ve şekerpare kayısılarımız var. Bunları soyup dilimleyeceğim arkadaşlar. Ve tepsinin altına dizeceğim. Soyduğum meyveleri borcam tepsisine böyle karışık şekilde bırakıyorum. Şöyle yayıyorum. Böyle karışık yani hiç. Şu şekil erik vardı. Şeftali ve şekerpare kayısımız çok tatlı ve güzel. Tatlı meyveleri seçin. Göstereyim şöyle tepsinin dibine. Şöyle karışık şekilde bıraktım. Tatlının muhallebisi için böyle klasik bardakta 2 bardak un, 2, 1 dolu bardak nişasta, buğday, mısır fark etmez. 2 bardak toz şeker, 1. Tabii klasik bardakta. Arkadaşlar ben bunu 2 litre sütle yaptığım için böyle ikişerli gidiyorum. Siz 1 litre sütle yapacaksanız malzemeleri o zaman 1'e düşüreceksiniz. Yani bir bardak bir bardak gideceksiniz ve 2 toz şeker ve 1 vanilya, 1 litre sütümüzü boşaltıyoruz ilkin. Biraz çırpacağım. Sonra gerisini de ilave edeceğim. İlkin çırpıyoruz. Sonra diğer paketi de ilave edeceğim. Bunu bir güzel çırpalım. Bir güzel çırptıktan sonra ikinci paketi boşaltıyorum. Orta ateşte durmadan çırpacaksınız. Koyu kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam edeceksiniz. Böyle hafif hafif. Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Artık ateşten alacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı artık.
2 kaşık tereyağımızı ilave ettikten sonra tekrar çırpıyoruz bir güzel. Ve meyvelerin üstüne boşaltacağım. Kıvamını görüyorsunuz, şahane oldu. Şimdi muhallebimizi böyle meyvelerin üstüne boşaltıyoruz. Muhallebimizi de boşalttıktan sonra gördüğünüz üzere artık buzdolabına alabiliriz. Böyle buzdolabında bekleyecek, soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Arkadaşlar böyle 5 saat gibi buzdolabında beklettik. Şimdi yaz rüyasını çeviriyoruz. Şöyle bir kap ya da tepsi yardımıyla. Evet. Şu görseli görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Bakar mısınız? Şahane oldu. Sanırım bu parça buradan çıkmış. <laughs> Şu da şuradan yapboz gibi. Şahane oldu. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir dilim keseceğim. Bir dilim servis için keseceğim. Şöyle bir dilim. Meyveleri iri iri kestiğim için şöyle alayım. Spatulamız vardı.
Evet, görüyorsunuz şahane oldu. Muhteşem. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Suzan Tasar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi oğlum tadına bakıyor. Ozan'ım, yakışıklı oğlum. Evet Ozan. Söyle bakalım nasıl olmuş?